Yeni bir Ne Yedim videosundan herkese merhaba. Çok özleştik. Videoyu en son çünkü bu tarz bir video 6 ay önce paylaşmıştım. Bayağı olmuş. Çok fazla mesaj geldi özlenildiğine dair. O nedenle bugün bu videoda konuşma, vlog tadında hiçbir şey olmayacak. Hemen hemen sadece yemek hazırlamak ya da yemekle alakalı. Hakikaten bugün ne yedim şeklinde bir video bekliyor sizi. Dilerim keyif alırsınız. Kendime bir bardak su koydum. Bu arada az önce gösterdim. Propolis kullanmaya başladım. Suda çözünebilir olandan. Eczaneden aldım bunu. Bir haftadır kullanıyorum. Herkes gibi, çünkü ben de bu ara korkuyorum. Hasta olmak istemiyorum. Hani grip de olmak istemiyorum. Yakalanmak istemiyorum. Nasıl kendimi koruyabilirim diye aklıma propolis geldi. Suya konulabiliyor. Suda çözünebilir olduğu için. Portakal suyuyla falan da içenler varmış tadını beğenmedikleri için. Ama ben baldır, polendir bu tatlara alışığım. Alışkınım yani, bana çok sert gelmiyor. <laughs> Şöyle. Sonuç olarak bunu kullanıyorum. Şu an ilk içtiğim şey bu. Merhaba da demek istedim videoya. Böyle yani bugün yemeklerle beraberiz. Ben yemeklerin arkasında görüneceğim. Dilerim keyifli bir video olur. Tekrar ne yedim videosuna, bugün ne yedim videosuna hoş geldiniz. Ve sahnede cennet hurması. Günlerdir çok canım istiyordu. Pazara çıktım. Daha doğrusu pazarın içinden geçiyordum. Gözüme çarpınca hemen aldım. 1 kilo dedim. 1 kilo da bu kadar varmış. Yumuşak olanlardan istedim özellikle. Şimdi bir tanesini blenderdan geçireceğim ve üzerine bulabilirsem ceviz koyacağım. Yanına da bir kahve yapacağım. Harika bir tatlı. Hakikaten hadi beraber yapalım. Aslında bu aklıma gelmeden önce kahvenin yanında dünden kalan tahinli kurabiyeden yiyecektim ama bunun üzerine tanımıyorum şu an. Hadi yapalım.
Ben alırken özellikle en yumuşaklarını verin dediğim için hakikaten en yumuşağını almışım. O yüzden blender'a gerek kalmadı. Şöyle diğer tabağa aktardım. Şimdi üzerine ceviz arayayım. Ay tadını çok özlemişim. İçine önce kapsülden bir espresso yapıyorum. Her süt aynı şekilde köpürmüyor. Mesela bu hazır badem sütü ama şekersiz. Böyle bir sonuç aldım şu an. Ama evde yaptığınız badem sütü bayağı şuraya kadar köpük oluyor. Aynı zamanda yanlış hatırlamıyorsam yulaf sütü de güzel köpürüyor. Ve evde ceviz bulduğuma bu kadar sevineceğimi hiç tahmin etmezdim. Bunlar herhalde Yücem'in geri getirdiği ara öğünleri. Şöyle tam da bana göre parçalanmışlar minik minik. Kaşığımı da koydum. Of evet, kış geldi. Kahvemi aldım. Hurmamı da şimdi getireceğim. Bu sırada akşama bir canlı yayına katılacağım. Future Females Ankara ekibiyle bir canlı yayın yapacağız. Aynı zamanda IGTV'ye kaydedecekler o yayını. Girişimciliğe dair bunu da size buradan haber vermiş olayım dedim. Çünkü bunu paylaşana kadar canlı yayın olmuş olacak. Ama belki ilginizi çekiyordur. Virkus'u nasıl kurdum, ne zorluklardan geçtim gibi sorular ve cevaplar olacak. Şimdi bir yandan kahvemi içeceğim, ara öğünümü yiyeceğim. Bardak Paşabahçe'den geçen seneden bu arada ama hala vardı en son gördüğümde daha doğrusu. Çok hoş bir tasarımı var bence. Böyle kabartılı, bayağı dokulu. Çok keyifli oluyor. Ben de artık Kasım'a girdiğimiz için, ya Kasım'ı daha doğrusu bence yarıladık şu an bugün. Evet, yarıladık sayılır. O nedenle artık yılbaşı süslerine başlayabiliriz. Bir yandan bunları yiyip içip bir yandan da şunu izleyeceğim. Beni bu dizide oynayan bir kıza benzetti. Birkaç kişi benzetti, mesaj geldi. Ben de o yüzden aa neymiş bu kız kimmiş falan derken diziye başladım. Birinci sezon 2. bölümdeyim. Farklı, hoşuma gitti. Yani bir şey arıyorsanız 1-2 bölüm şans verebilirsiniz. Hoş, ben de 2. bölümdeyim daha. Bu kadın da bayağı komik. Böyle yani. Görüşürüz. Karnım acıktı ve şimdi bu aslında bir karnabahar yemeği. Ben ilk defa karnabahar yemeği yaptım. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir yandan da altını açayım. Çünkü acıktım.
Nerede kalmıştık? Karnabahar yemeği ilk defa tecrübe ettim. Onu anlatıyordum. Ve yaparken her şeyin içine olduğu gibi mercimeğe de koyuyorum çünkü. Erişte koydum. Şöyle kesme. Biz kesme diyoruz aslında. Erişte, kesme. Salça koydum. Geçen Nazlı'nın yemek yapma videosunu izledim. Çünkü o biber salçası koyuyor, domates salçası koyuyor. Onları kavuruyor soğanla. Sonra içinde böyle domates parçaları da koyuyor. Bizde de domates sos vardı. Sonuç olarak burada karnabahar, domates sos, işte klasik yemeği yaparken <laughs> konulan malzemeler. Taktik varsa lütfen söyleyin. Artık böyle yemekler daha fazla yapıyorum çünkü hoşuma gidiyor. Hani karnabaharı haşlayınca çok yiyesim gelmiyor, onu fark ettim. Daha soğuk hissediyorum ama tencere yemeğiyken seviyorum. Eskiden çiçek yemeği derdim. Demeyen var mı herhalde? Annem beni öyle kandırırdı. Sonuç olarak ilk denememde böyle deneysel bir şey yaptım. Erişteli. Bence güzel oldu. Hani tek tabakta her şey var. Doyuyoruz gibi düşünün. Fikir olsun. Ben şimdi bunu ısıtayım. Sonra Yücem bu akşam yemeğe gelmeyecek. Bunun yarısını şimdi yerim. Yarısını akşam yerim. Yanına da bir yoğurt açayım. Güzel bir sebze yemeği her zaman hayat kurtarır. Öyle ekmeğimi koydum, yoğurt koydum, bir kutu Activia açtım. Yemeğimi de böyle. Bundan sonra, şu tariften sonra daha doğrusu daha fazla karnabahar yapacağıma benziyor. Yapacağımı <laughs> hissediyorum. Çünkü güzel oldu. Sevdim. Yücem de beğendi. Demek ki hem biber salçası hem de domates salçası konuluyormuş. Ben bunu yeni öğrendim. Evet. Isınmış. Çok açım. Isınmasa da yiyeceğim zaten. Çalışırken mutlaka sıcak bir şey içmek isteyenlerden misiniz? O zaman bendensiniz. Yeşil çayımı hazırladım. Bir de yanına şöyle minik bir kurabiye aldım. Tahinli. Hatta dayanamadım, ısırdım. Şimdi şöyle bir mini ara öğün yapıyorum. Ve gidiyorum. Aa, bu uyum çok komik oldu yalnız şu an. Bu da açık pembe. Nasıl yani? Akşam yemeği saati, bir yandan da canlı yayın saati yaklaşıyor. Biraz heyecanlanmış olabilirim. Ya da gerilmiş. Eyeliner çektim. Mavi eyelinerımı çektim görüşte. Görünecek mi hiç bilmiyorum. Yemeğin geri kalanını ısıtacağımı söylemiştim. Şöyle ısıttım. Şimdi ilginç bir şey yapacağım. Yani ne alaka diyebilirsiniz ama yanına bir tane ton balığı açacağım. Çünkü yemek az kaldı. Sonra anlamsızca acıkmak istemiyorum.
Yemeğimiz hazır. Karabiber. Şimdi hazır. Canlı yayın bitti. Ben artık suyla kapatıyorum geceyi. 11'i çeyrek falan geçiyor şu an. Gün böyle bitti. Dilerim keyif almışsınızdır videodan. Umarım ortaya güzel bir şeyler çıkmıştır. Videoyu da izlemediyseniz, yani canlı yayında izlemediyseniz aşağı yazacağım nereden izleyebileceğinizi. Bunları da yılbaşı moduna girdiğimiz için artık yakmaya başladım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.